Öncelikle herkese merhaba. 2000 model Mondial Extreme Max 200 motosikletimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz motosikletler her türlü tehlikeye açık cihazlar, yani savunmasızlar. Bunun da güvenliğini sağlamak kullanıcıdan başka çok kimsenin umurunda olmuyor. İşte bir köşe başına koyuyorsunuz, işte bir itiyorlar, deviriyorlar, çalıyorlar ya da işte geceleri koyuyorsunuz 3-5 tane kilit üzerinde. Ama bunların hepsi aşılabiliyor. Güvenlik önlemlerini ne kadar artırsak o kadar iyi. Bunun için ben internetten bir alarm cihazı verdim. Yalnız bunu piyasada yenisini bulamadım. Daha önce kullanmış olan bir arkadaştan ikinci el olarak satın aldım. Yani bir kere denedik. Denemek için kullandık. Ondan sonra çıkarttık, bir gün sonra dediler. Kargoyu açalım. Ürünümüz SPY'nin 5000M modeli. Piyasada araştırdım, sıfırını bulamadım. Sıfır fiyatları 550 civarında görünüyor. Ama hiçbir yerde bulamadım. Ben de bunu 500 liraya bir arkadaştan satın aldım. Sağ olsun, kargoladı. Bayağı da sağlam kargolamış. Spy 5000M. Kutusu sağlam duruyor. Şöyle açılıyormuş. Bir de poşete koymuş. Şimdi kutuyu şöyle kenara alalım. Evet, yani kullanmamış gibi duruyor. Çünkü çift taraf bantları falan açılmamış. Yalnız şunlar bağlantı yapılmış. Şunların bağlantısı yapılmış. Yalnız çift taraf bantlar açılmamış. Şimdi bu ürünün beyni arkadaşlar. Yani bütün her şeyi bu yapıyor. Bu mikrodalga sensörü.
Motosiklete belli bir mesafede yani yaklaşan olursa etrafında atıyorum dolanıyor, bakıyor, oturup fotoğraf çekinecek ama daha yaklaşmadı, oturmadı. O zaman o arkadaşlar yaklaşmadan daha alarm veriyor. Ya da işte biri bakınıyor etrafında. Neymiş, nasıl çalınır bilmem ne. Daha hiç müdahale etmeden, motosiklete bile dokunmadan alarm veriyor. Şimdi bunun içerisinde bunu da bantlamışlar. Bunu da bir açalım bakalım. Evet. Dediğimiz gibi şu mikrodalga sensörü. Şey yok arkadaşlar, bunun bir de LED aydınlatması olacak. Hani araçlarda görürsünüz yanar söner. O içinden çıkmadı. Dediğimiz gibi bu mikrodalga sensörü. Bu cihazın beyni, bu alarm, bu da anteni. Burada da bağlantı kabloları. Bu kumandaların şarj cihazı. Bunlar da kumandalar. En çok merak ettiğim burasıydı. Kumandaları bir açalım. Bakalım nasıl. Şimdi bu ürünün kumandası. Bütün tuşları yanda. Şöyle göstereyim. Kendi üzerinde bir motosiklet resmi var. Alarmı kurulumu yaptıktan sonra bunları anlatacağım. Tuşları yan tarafta, işte kilit tuşu, açma tuşu, işte sessiz mod herhalde, sesli mod bunlar. Şuradan kumandanın şarj soketi var. Bu birinci kumandamız. Takalım. Evet, bu da ikinci kumandamız. Anladığım kadarıyla bir gün kullandıklarında birinci kumandayı kullanmışlar. Ufak tefek çizikler var ama ikinci kumandayı hiç kullanmamışlar. Daha bantı da üzerinde. Bunlar pille çalışıyor. Nasıl açılıyor bunlar? Şöyle. Evet. İçerisinde şarjlı pilleri var. Kumandayı açmaya çalışalım. Evet, sanırım bunların şarjı yok arkadaşlar.
Kafamızda bir tasarlayıp bunları nereye montaj edebiliriz, nasıl montajlayabiliriz ona bakalım. Daha önce montaj yaparken arkadaşlar bu iki kabloyu bırakmışlar. Diğerlerinin hepsini kökten kesmişler. Çünkü sadece enerji vermiş, denemişler. Kahverengi kablo marştan çıkan, yani kontak kapalıyken elektrik olmayan kabloya bağlayacağız. Kontak açınca elektrik gelecek. İki tane sarı kablo var. Bunlar sinyallerin, alarm çaldığında sinyaller yanıp sönecek.
Bu mavi kablo marşın. Pembe ve gri kablolar var. Bunlar da acil stop düğmemiz var. Acil stop düğmesinin kablosunu kesiyoruz. Bir ucuna bunu, bir ucuna bunu bağlıyoruz. Ama bunlar yetişmeyeceği için ben şimdi bunları uzatmam gerekecek. Ek yapacağım bunları.
Bütün kabloları uzattık. Ve uzattığımız kabloların rengi hepsi birbiriyle aynı olduğu için buradaki renk kodlarına göre üstlerini işaretledik. Karıştırmayalım diye. Bu siyahla kırmızı kablo, kırmızı kablo akünün artı kutbuna, siyahsa eksi kutbuna bağlanacak zaten. Onları kesmemişlerdi. Şimdi sonuçta biz böyle bir kablo oluşturmuş olduk arkadaşlar. Soketimiz burada. Kabloları kesmişlerdi. Onlara ben yeni kablo ilave etmiştim. Uçlarına yazmıştım hangi renkler olduğunu karıştırmayayım diye. Üzerinde sardım. Sonuçta bizim böyle bir kablomuz olmuş oldu. Bu kabloyu alarmı koyduğum yerden öne kadar çekeceğim. Alarmımızın montajını yaptık. Anlatacağım adım adım. Extreme Max 200'lerin burada bir boşluk var. Hava filtresinin önündeki boşluk. Buraya beynini koydum. Mikrodalga sensörünü hava filtresinin üstüne çift taraflı bantla yapıştırdım. Kornasını akünün üstündeki boşluğa koydum. Arkadan vida atmadım. Cırtla tutturdum. Cırt kelepçeyle, kablo bağıyla. Anteni de bu arka stopun aradaki boşluğa koydum. Ya dışarıya da koyabilirsiniz. Ama direkt göz önünde oluyor. Yani bu ne diye oynayabilirler. Anteni de buraya koydum. Çalışıyor zaten, sıkıntı yok. Bunun led ışığı gelmemişti. Ben ikinci el aldığım için. Onu internetten bakacağım. Buraya takıyorsunuz, soketi var. O yanıyor, onda sıkıntı yok. Alarmın kornası yine burada. Kabloyu da şu aradan, deponun altından öne kadar götürdüm. Benim ön taraftan uzattığım kabloyu buraya kadar çıkartmıştım. Bunların üstünde işaretlemiştik. Bunlarla işimiz kalmadı. Sökebiliriz. İki tane sarı kablomuz vardı. Bunları sinyallerin sağ ve sol sinyale direkt lehimledim. Onun dışında kahverengi kablomuz vardı. Kahverengi kabloyu kontağı açtığımızda elektrik olan kabloya bağlamıştık. Yalnız arkadaşlar kontağın direkt arkasından değil. Yani anahtar hiç yok gibi düşünün.
El marşından gelen soketteki kabloya bakacaksınız. Kontağı açık olduğunda elektrik gelene, sürekli elektrik olana değil. Onu ona bağladık. Siyah beyaz kablomuz var. Bu motorların birçoğunda vardır. Bunu soketten bir ucunu çıkarttım. Gelen pembe kablonun birini ona lehimledim. Bir tanesini de diğer tarafına. Yani kabloyu kesip bir ucunu pembeye bir ucunu da griye bağlıyor gibi düşünün. Yine el marşından gelen sarı kırmızı kablomuz var. Bu sarı kırmızı kabloya da alarmdan gelen mavi kabloyu bağladım. Marşa bu basıyor. Tekrar anlatıyorum. Kahverengi kabloyu el marşından, bakın el marşından, kontaktan gelen değil. El marşından gelip kontağı açtığımızda elektrik olan kabloya bağlıyoruz. Mavi kabloyu marş bastığımızda, yani bizim el marşı bastığımızda marş dinamosunun rölesine elektriği gönderen kablo bu. Benimkinde sarı kırmızı, birçoğunda da böyle. Bunu nasıl tespit edebilirsiniz? Bir multimetre ile kontak açtığınızda elektrik olan kabloya bağlarsınız. Kontak açık şekilde diğerine, öbür kablonun öbür ucunu değdirdiğinizde elektrik vardır. Ya direkt kablo bağlarsanız da marş basar. Bunu öyle tespit edersiniz. İki tane sarı kablo vardı. Bunlar sinyallerini de sağ ve sol sinyalleri ayrı ayrı bağladım. Dörtlülerimizin yanmasını sağlıyor. Gri ve pembe kablolarımız var. Bunları da acil stopun kablosunu soketin birini bu tarafına, diğerini de soketten çıkarttım diğer ucuna. Yani kabloyu kesip arasına giriyor gibi düşün. Buradaki bağlantımız bitti. Oradaki bağlantımızı yaptıktan sonra burada alarmın üzerinde üstüne siyah GND yazan bir kablo var. Bunu şasedeki herhangi bir vidaya bağlayabilirsiniz. Şasedir o. Artı ve eksi kabloları var. Siyah ve kırmızı. Bunların artısını akünün artı kutbuna, eksisini de akünün eksi kutbuna bağlıyoruz. Bağlantımız bu şekilde tamamlanmış oluyor. Alarmımızın montajını yaptık. Motosikletimizi kapattık. Şu an kullanıma hazır. Kumandalar bu şekilde. Bu düğmeye basıyorsunuz, kapatıyor. İki kere basarsanız ekranda sessiz işareti çıkıyor. Şu an sessiz kilitleme. Yani motosiklet alarm verse de motosiklet ötmeyecek ama kumanda bize alarm verecek. Bir kere daha verirseniz sesli olarak açıyor. Şu an motosiklet alarm verirse motosiklet ötecek, kumanda da ötecek. Kumandamızı açıyoruz. Belli bir süre kilitlemezsek yanlışlıkla bastığımızı düşünüyor. Bu kumandanın hiçbir tuşuna dokunmuyorum. Motosiklet kendisini tekrar kilitleyecek.
Evet, kendisini kilitledi. Sürekli açık bırakmak için açma tuşuna 3 kere basıyoruz. Artık ötmeyecek. Kendini de kilitlemeyecek. Diğer bir kumanda da iki kumandası var bunun arkadaşlar. Paket içerisinde iki kumanda var. Bu silikon kılıfı ben internetten satın aldım tekrar. Normalde paketin içerisinde çıkıyor ama ben onu ikinci el aldığım için paketin içerisinden bu çıkmadı. İki tane de silikon kılıf çıkması lazımdı. Bir tanesini ben internetten satın aldım. Ürünümüzün bir de montaj yaptığımız ürünün bir de mikrodalga sensörü var. Bu ne anlama geliyor? Motosiklete dokunmadan yanında belli bir süre yaklaştığı zaman işte diyorum biri geldi baktı da işte kilit var mı yok mu araştırma yapıyor. O zaman alarm önce motosiklet sinyal olarak veriyor. Daha sonra da alarmı çaldırıyor. Bakalım. Dolaşıyorum motosikletin etrafında. Motosiklet önce kısa olarak uyarıyor. Kumanda da bize alarm veriyor. Şimdi dolaşmaya devam edelim. Bu sefer uzun süre dolaşacağız. Alarm gelse de önemsemeyeceğiz. Bakalım ne diyecek. Evet. Alarmı kapatalım. Bakmaya devam ettiğimizde bize dedi ki motosikletin etrafında biri var. Niyeti kötü. Uzun süredir devam ediyor. Kumanda da bize alarm veriyor. Motosikletin ön ve arka ışıkları yanıyor ve aşağıda mikrodalga ışığı sensörü işareti yanıyor. Darbe yok diyor. Şimdi alarmımızı biz kapatalım. Bir de darbe olarak deneyelim. Bakalım ne diyecek. Yine kısa kısa uyarıyor. Alarm anahtarlığın üzerinde de balyoz işareti var. Biz vurmaya devam edersek ya da oynamaya devam edersek uzun süre ötmeye başlayacak. Basıp kapatabiliyoruz. Motosikletimizi biz uzaktan da çalıştırabiliyoruz. İnternette baktığınızda birçok arkadaş onu kurmamış. Ama ben onu da bağladım. Şurada bir alarm kapalı işareti var. Hatta kılıf olmayan kumandadan göstereyim ben size onu.
Şimdi şurada, burada şarj yeri bu arada, görmüşken söyleyeyim. Ses kapatma işareti var. Buna bir kere bastığınızda motosikletin dörtleri sürekli olarak yanıyor. Bir daha bastığınızda kontağı açıyor ve motoru çalıştırıyor. Kilit açma tuşuna bastığımızda da motoru kapatıyor. Onun dışında motosikleti bulma alarmı var. Bastığınızda ötmeye başlıyor. Onun dışında açma ve kapama tuşlarına iki kere ikisine birlikte basılı tuttuğunuz zaman ayar moduna giriyor. Ayarları oradan yapabiliyorsunuz. Bunun dışında başka ne var? Diyelim motoru başlatalım motorumuzu. Motor çalıştı. Sürüşümüzü tamamladık. Geldik motoru kapattık. Alarmı kurmayı unuttuk. Belli bir süre sonra motosiklet diyor ki alarmı kurmayı unuttun diyor. Götürürler beni diyor. Bizi sesli olarak uyardı. Şimdi kumandadan bizi uyarıyor. Alarmı kurmadın diyor. Eğer alarmı kuracaksak basıyoruz, kuruyoruz. Bir kere daha basıyoruz, sesli olarak kuruyoruz. Bir daha basıyoruz, sesi tekrar açıyoruz. Diyelim biz alarmı kurmayacağız. Bizi de uyarma dedik. 3 kere açma tuşuna bastığımız zaman alarm bir daha kendini kurmuyor. Bizi de uyarmıyor.